Boss dövüşleri bir oyunu oyun yapan en önemli unsurlardan bir tanesidir. İnandırıcı gelmediyse Balatro'da bile boss dövüşü olduğunu hatırlatmak isterim. Fakat bazı oyunlar ve onların boss dövüşleri var ki kazanmak mutluluktan daha çok keder veriyor. İşte biz de sizler için acı ve spoiler dolu bu listeyi hazırladık. Oyunun en başında Abby'yi bir kaşık suda boğacağımız anın hayalini kurup dururken hikaye ilerledikçe Abby'nin de Ellie gibi başına gelen trajik olaylara, sevdiklerini kaybetmesine tanıklık ettikçe yaklaşan kaçınılmaz sona, o büyük dövüşe doğru attığımız her adım korkunç acı vericiydi. Diyar diyar dolanıp tüm devleri cayır cayır zevk alarak kesmemizin ardından en sonunda onların aslında masum dev yaratıklar olduğuna mı dert yanalım yoksa can dostumuz atımızı da bu hırs uğruna kurban ettiğimize mi seçim yapmak çok zor. Freya oğlunun hiçbir zaman acı çekmemesini dileyerek ondan hislerini alır ve onu lanetler. Hiçbir şey hissedemediği için nefretle dolan oğlu Baldur kendi annesinin canına kıymaya kalkar. Ve tabii ki biz de Kratos olarak özellikle oğlumuzun canını kurtarmış birine zaten borçlu olduğumuzu düşünerekten Freya'yı kurtarmak için Baldur'u öldürürüz. Fakat Freya oğlunun elinden ölümü bile çoktan kabullenmişken doğru olduğunu sandığımız şeyi yaparak bir annenin gözü önünde oğlunu öldürmek zorunda kalırız.
You are just an animal. Passing on your cruelty and rage, you will never change.
Seçim hakkımız olsa kesmeyeceğimiz bosslardan bir diğeri Lady Maria. Avlanma hırsı, avcı topluluğu ve yaptığı şeylerden duyduğu pişmanlık ile kendi canına kıyan Lady Maria'yı yolumuza devam edebilmek için ölüm uykusunda rahatsız etmek unutulmaz deneyimlerden bir diğeri. Eğer sana acı veren boss dövüşü listemizde yoksa yorumlarda bizimle paylaşmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.